Merhaba arkadaşlar, M T Gaming kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammed. Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft'ta Hunger Games oynayacağız arkadaşlar. Daha fazla böyle tarz videolar istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ alttaki neyse onu koymayalım ya. Şimdi arkadaşlar play basalım. Arkadaşlar buradan Hunger Games'e girelim. Neden böyle başlattım diye sorarsanız arkadaşlar videoyu A-Show'dan çekiyorum. Arkadaşlar videoyu kesmek ke, kesebilirim kesmesine de ama e, kesecek bir program yok. E, o program olsa olsaydı arkadaşlar videoları keserdim. Ama artık böyle başlayacağız arkadaşlar. Şimdi hemen giriş yap giriş, giriş yapalım arkadaşlar. Şimdi burada burada join yazıyor. Yazıyor. İşte peltek konuşuyorum ya. Konuşuyorum. Buna basıyoruz. Girmiyor. Gir lan. Girdi. Evet arkadaşlar girdi. Şuraya yazalım. Videodayım. Arkadaşlar şimdi neden Guest yetmiş beş diye yazıyor diye sorarsanız arkadaşlar ben de bilmiyorum. Ne oluyor şimdi ya? Hub çekelim. Hub. Yani niye hub çektik ya? Şimdi tekrar girelim. İlla ki girecek. Hadi gir. Girecek, hadi gir. Evet arkadaşlar girdi. Gene aynı yerinde miyim? Yok, gene aynı yerinde değilim. Bir dakika. otuz saniye var arkadaşlar. Tim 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 tim. Hmm. Yazalım. Videodayım. Evet. Neden bu kabul etmiyor ya? Videodayım. Video. Video.
Arkadaşlar daha fazla böyle tarz videolardan istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben de çekiyorum lo. Kanal ne? Kan kanal yazılmıyor. Şimdi arkadaşlar chest'e bakalım. Adam altın set oldu ya. Şimdi hemen açalım. Şöyle arkadaşlar. Tamam, çünkü adamlar bizi kesmesin. Ee, ölürüz. Keserseler. Şu parkur var. Burayı yapabilir miyiz? Bilmem. Şimdi buradan diyelim. Arkadaşlar şimdi biz nereye çıkacağız? Şuraya doğru yol alalım. Bugünkü konumuz arkadaşlar ee, konumuz ne, ne bulsam ya? Acaba konuda ne konuşsam? Buradan arkadaşlar işte kılıç çıktı. Şimdi orada bir tane timler var. Şimdi onları kesmeye gidelim. Saklanıyorlar.
Kestik arkadaşlar. E, şimdi çıkalım buradan. Hop hop tamam. İnşallah birinci oluruz. Güzel bir oyun olur. Şimdi başka adamları keselim. Yemek yiyelim. Konu konuşsak mı? Aynen. Hunger Games videolarında arkadaşlar konu istiyorsanız e, altta, altta yoruma yazabilirsiniz. Diamond, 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 diamond. Diamond bulduk. Diamond. Bakalım adam geliyor mu? Geliyorsa keseriz. Gelmiyorsa kesmeyiz. İnşallah iron set oluruz. Burada da bir tane chest vardı. Bunda rotalarım var. Arkadaşlar bilgisayardan da oynuyorum ben. Bilgisayarda çok kastığı için arkadaşlar. İşte videodayken kastığı için ben de şeyden çekiyorum. iPad'den, iOS'tan mesela. Zırh alalım. Tamam, şimdi hemen şurada bir tane crafting table görmüştüm. Yanlış hatırlam yanlış hatırlamıyorsam. Yani oradaki crafting table'a bir gidelim. Şey yapalım. Evet arkadaşlar, crafting table burada. Evet, bir, tamam. Şimdi arkadaşlar hmm, düz ilerleyelim. Acaba kaç tane çeksem? Nice jump. Arkadaşlar e, size Aa, adam. No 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 no.
Arkadaşlar onu keseceğim ben. Onu kesmeden rahat etmem. Ben onu keseceğim. Gel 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 gel. Gel gel. Kesmem gerek senin. Arkadaşlar ben videolarda team olmuyorum. Hayır. Gel buraya yavru kurt. Gel bakalım yavru kuş, gel buraya. Benden kaçışın yok senin. Arkadaşlar dışarıda çocukların sesi geliyor. Kes, keseceğim seni. Hayır, bir kalp. Öldük. Öldük. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Takipte kalın.